Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, Esenler Meydanı'ndayız. Soru yok. Mikrofon vatandaşlarımızda. Kime haykırmak istiyorsanız sorun diyoruz. Hep beraber izliyoruz. Soru yok. Mikrofon sizde. Kime haykırmak istiyorsunuz?
Vallahi
Mahalle muhtarı olur, belediye başkanı olur, cumhurbaşkanı, artık serbest.
Ne diyebilirim ki bilmiyorum ki. Bir örnek verin yani. Ne?
Yani mesela Esenler temiz mi başkanı mı seslenmek istiyorsun? Cumhurbaşkanı maaşları artsın mı istiyorsun? Serbest, eşine mi haykırmak istiyorsun? Şey yok, engelli yok, sınır yok. Yani her türlü atış serbest.
Vallahi şu durumda aklımda bir şey yok yani.
Ekrem İmamoğlu'na derdim, sözünü tutmadın, bundan istifa et derim ve başkana da hayırlı olsun derim.
Eksik her şey var yani şeyde AK Parti İmamoğlu için her şey eksiktir. Bak 10 gün zaten 10 kişi kaç gün önce yani çıkarttı AK Parti şeyi çıkarttı yani.
Ona mı haykıracaksın? Ne eksik?
İşçiler çıkarttı yani.
Onu mu sorardınız?
Evet, 10 kişi çıkarttı.
Ben Evet, EYT yani bu EYT, evet, Cumhurbaşkanı biz seviyoruz gerçekten.
Dediniz.
Ama bu EYT'ye bir el atması lazım. Yani bu bir sorun değil. Yani hakkımız olanı istiyoruz.
O zaman sizin haykırmanız Cumhurbaşkanı hakkımız olan emekli yaşa takımına çözün, biz de emekli olalım.
Evet, aynen.
Abi sorun sıkıntı dediğin zaman şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı başını önünü eğilsin ve durumunu anlasın abi, ne olduğunu anlasın.
O zaman Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na haykırıyorsun. Düşün taşın diyorsun, ne yaptın?
Aynen öyle abi. Adam gibi çalışsın, adam gibi işini gücünü işe yapsın abi. Yani ben şu anda ondan memnun değilim. Bilmiyorum.
Seçmen olarak çok teşekkür ederim.
Ya muhalefet muhalefetliğini hiçbir zaman yapmıyor yani.
Yapamıyor mu?
Yapamıyor. Kesinlikle yapamıyor.
Peki abi siz muhalefetin başkanı olsa ne yapardınız mesela?
Ya şimdi en azından yapılan işleri takdir edersiniz yani.
İyi yapılanlar.
İyi yapılanları takdir edersiniz. Yani milletin kafasını karıştıracak hareketler yapmaya gerek yok. Şöyle ki
Muhalefete mi seslenirdin, haykırırdın?
Tabii haliyle yani. Haliyle yani muhalefet denen hiçbir şey yok. Eğer muhalefet görevini yapmış olsa AK Parti daha farklı davranır. Her şey daha iyi olur yani. Yapamadığı için onun zararını da yine biz çekiyoruz.
İyi muhalefet olmadığından dolayı vatandaş sıkıntı çekiyor. İyi muhalefete haykırıyorsun.
Aynen.
Reise haykırmak istiyorum. Allah bahtının yolunu açık etsin. Her zaman arkasındayız.
Bu haykırma değil, bu destek oldu. Teşekkür ederim.
Valla mikrofon bendeyse şuna ben şey yapmak isterim. Şimdi bu Esenler'de yaklaşık 16.500 ailenin Belediyenin uygulama yapmış olduğu imar planlarında hak ve hukukları yenmiş. 1997 senesinin 1 bölü 1000 ve 1 bölü 5000 ölçeklerinde zamanın belediye başkanının bu halka yapmış olduğu en büyük kötülük budur. Adamın evi Mehmet Öcalan tabii.
Mehmet Öcalan mıydı o zaman? O zaman Mehmet Öcalan'a sesleniyorsun, haykırıyorsun.
Çapsız, çapsız Mehmet Öcalan, çapsız. Yani burada iki tane keçi bekleyemeyecek bir marketi işletemeyen.
Efendim 3 dönem belediye başkanlığı yaptı. Çapsız nasıl çapsız?
Çapsız. Esenler'i katletti. Emin ol. Ben öyle söylüyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanların oturdukları evleri donatı alanı içerisine oturdukları halde alan ve buradaki imar durumlarını kaçak inşaata sebep veren bu şeydir. Bu belediye başkanıdır. 3 tane burada belediye başkanı oldu.
Tevfik değil mi? Öncekine sesleniyorsun.
Tabii ki Mehmet Öcalan.
Mehmet Öcalan'a seslenin, hakkımızı yediniz diyorsun.
Esenler'i bir varoş haline getirdi. Bunun hesabını o vermesi lazım. Esenler'de yapılabilecek. Mesela şunu örnek vereyim. Başakşehir'in 4. ve 5. etabı ve göçmen Esenler'e bağlıydı.
Ben orada yaşıyorum.
Esenler'e tahsis edilmiş hastaneyi götürdü Başakşehir yaptırdı o zaman Esenler'e. Esenler'i doğru dürüst bir
Diyorsun.
Yapılabilirdi tabii.
Ama şu var, orada o zaman Esenler'e bağlıysa yani yaptığı bir yanlış değil aslında. Sonuçta Esenler'e yapmış.
Bilerek yapılmış bir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Mağdur edilen 16.500 aile var burada.
Bu imardan dolayı değil mi efendim?
İmardan dolayı haksız hukuk yerler, oturdukları yerler imarlı olduğu halde yapmış olduğu imar planlarında bütün bu kişiler hak ve hukuklara tecavüz etmiştir bu insan.
Abi bizi izliyor inşallah. Güzel bir yere haykırdınız. Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun.
Aslında bu insan ceza hukukuna göre yargılanmalı.
Dava açsaydınız efendim. Dava niye açmıyorsunuz? 16 milyon
Evet, o 16.500 insan bir araya gelebilse çok şeyler yapılabilir.
Haksızlık varsa?
Bunların sorunlarını sorun üzerine sorun yatırdı bu vatandaş. Ve bu vatandaşın devam ettirdiği siyasi çizgi devamında bunu çözme ile ilgili hiçbir teşebbüs içerisinde bulunmadılar. Bunları çözmeleri gerekir. Bunlar mağdur edilen insanlar. Ben bu mağdur edilen insanların
Yeni başkana götürdünüz mü Tevfik Göksu bu yanlışlık var diye?
O bir takım girişimlerde bulundu. İşte şeye ne diyorlar ona? Bizim bu askeri alanla
İstoç'un arkası, evet.
İstoç'un askeri alanın bu sorunları bu sorunları çözmek için Milli Savunma Bakanlığı'ndan 8,5 milyon metrekare yeri Yerleri donatı alanında bulunan insanların sorunlarını çözmek için tahsis ettiler buraya beraber.
50 bin konut falan filan Ama yine çözüm yok. Baştan.
Ama bu sorunlarla yaşayan insanlar sorunları yine duruyor. Bunlarla ilgili çözüme yönelik hiçbir çaba görmüyorum.
Çap sorun olabilir mi? Çapsızlık dediniz yani aynı bu.
Yani buna, şimdi şöyle bir durum var. Bundan evvelki ne diyorum?
Buna şimdikine?
Bundan sonraki insanların gayretlerini görmek istiyorum.
Tevfik Göksu'nun gayreti var mı yok mu? Çapı konusuna geldiysek.
Gayretlerini görmek istiyorum. Burada İki dönem yaptı, bu üçüncü dönemi.
Ama şu an yok.
Üçüncü dönem Mehmet Tevfik Göksu'nun bir takım bir şeyler gayretlerini var, bir şeyler yaptığını görüyorum ama yetersiz. Mağdur edilen insanların hak ve hukuklarını temin etmesi lazım.
Çok teşekkür ederim. Gayet
Yani en son CHP milletvekili Sultanahmet'in bile müze yapılması dedikleri için beni üzdü yani. Onun olmamasını istiyoruz yani biz. Daha çok.
Kime haykır yani şu anda kime haykıracak bir yani bir durum yok. Ne diyeyim?
Eşine, çocuğuna, muhtarına, cumhurbaşkanına, İmamoğlu'na, kime istiyorsan.
Cumhurbaşkanıma sevgiler saygılar sunuyorum. Aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah 2023'te tekrar biz İstanbul'u tekrar alacağız.
Erken seçim olacak diyorlar. 2024'te belediye seçimi. Genel seçim 2023.
2023'teki seçim 2024 seçiminin aynası olur yani.
2023 önce, sonra 2024. Belediye 2024'te.
İşte 2023'teki seçim Cumhurbaşkanı seçimi 2024'teki seçimin aynasıdır. Aynı olur.
Mikrofon sizde, serbestsiniz.
Kime haykırayım?
Serbest. Kim aklına geliyorsa. Mesela ablaya haykırabilirsin.
Ne desin?
Kızıyorsun ona.
Dönüşü sen ne yapıyorsun böyle?
Komşuna mı haykırıyorsun?
Yok, Dünürşüm İzmir'den geldim, misafirlerim.
İzmir'e selam.
İzmir'e selam olsun. İzmirlileri çok seviyorum, İzmir'i çok seviyorum.
Bu kadar.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Kime mi haykırmak isterim?
Eksiklik, fazlalık, kızgın.
Yani düzgün çalışana benim için fark etmez. AK Parti mi ne partisi olursa olsun çalışana veririm ben. Çalışacak. Millet için çalışan hangi parti olursa olsun sıkıntı yok yani.
Ona verirsiniz, ona haykırmak yok.
Yok yani.
Şimdi ben mesela bu hastalığın sonunu düşünüyorum. Nasıl ne oldu? Onları Hastalığın sonu nasıl oluyor?
Neye?
Bunları Evet.
Hastane soğuğu. Bu nasıl bir şey?
Yani bu iş düzeldi mi düzelmedi mi bilmiyorum.
Hasta.
Evet.
Soru yok. Mikrofon sizde.
Aklıma bir şey gelmiyor. Bir şey demek istemiyorum.
Çok teşekkürler.
Ha, genel hükümetime, devletime aykırmak isterim. Başka kimseye değil.
Ne diyeceksin mesela?
Derim ki halkına eğildiğinin iki katı eğil.
Ben taraflı yani.
Herkes haykırabilirsin. Muhtar olur.
Ben herkese haykırıyorum kardeşim. Başımızda en iyisini bayrak için, önce bayrak için, ülke için en faydalı kimse dış ülkelere karşı, tamam mı? Onun peşi birlik beraberlik, tamam mı? Hiçbir şekilde ayrım yapılmasın. Bu ülke büyük bir ülke. Ben Malatya'da Çavuşoğlu Bitişik Mahallesi'nde oturmuşum. Bizim mahallede Ermeni de vardır. Bizim mahallede işte Alevisi vardır, Kürdü var. Biz iç içe büyüdük. Ben Alevi'yi İstanbul'a geldim öğrendim. Malatya'da ben mesela sen Malatyalısın. Ben Sünniyim. Bitişik komşum Alevi Fethiyeliydi. Biz bilmiyorduk. Beraber onlarla büyüdük. Ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da Alevilik, Sünniliği İstanbul'da öğrendim ha. Bak yemin ediyorum sana. Ben İstanbul'da öğrendim yani.
16. asırda Malatya'nın yarısı Ermeni. Çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
Yani mesela bak Veli Ağababa çok yakından da tanıdığımız bir insan, çok da sevdiğimiz bir insan. Memleketimiz için mesela uğraşıyor, ediyor, şey yapıyor. Malatya için bak. Malatya için yaptığı şey mesela onu da seviyoruz. CHP'li mesela o da. Seviyoruz. Her yerde de Tabii mesela onu Malatya olarak gördüğüm zaman söylüyorum ha bak Malatya konusu.
Yeter ki çalışsın, samimi olsun. Haykırma. Kime haykırıyorsun abi?
Kime haykırıyorum? Herkese haykırıyorum işte. Diyorum ki herkes adam olsun, insan olsun yani. İnsan olun yani, tamam mı? Vatanınıza, milletinize sahip çıkın.
Teşekkür ederim abi.
AK Parti hariç hepsine de haykırıyorum.
Haykırmak. Teşekkürler.
Yani genellikle baktığım zaman AK Parti çalışmandan dolayı gene de AK Parti. Düşünecek.
Haykırma, onu anladık. Haykırmak yani eksik gördüğün. Kemal Kılıçdaroğlu'na mı haykıracaksın? Devlet Bahçeli'ye mi?
Ya Kılıçdaroğlu şimdi dese ki tam Cumhuriyet Halk Partisi deyince Atatürk'ün partisi. Atatürk'e saygı duymak lazım. Tabii eyvallah. Ama o da o partiye sahip çıkamıyor yani. Odur ha.
Kılıçdaroğlu sahip çıkamıyor.
Ha tabii sahip çıkamıyor yani. Yani başkalar gelse eyvallah belki bir daha güzel olur.
Yok, öyle bir şey yok.
Haykırmak yok.
Yok.
Kime haykırmak istiyorum? <laughs> Hiç kimseye. Ben başbakanımızdan çok memnunum, Cumhurbaşkanımızdan. İsterim yine o gelsin.
Yani kime nasıl haykırayım ki?
Yani herkes haykır. Yanlış gör.
Ben AK Parti'de memnunum kardeşim. Bu kadar basit. İmamoğlu ya bu zaten bunların
İşte ona haykır, İmamoğlu'na haykır.
Ya İmamoğlu işte her şeye, ben şuna süt vereceğim, bilmem suya bedava, her şeye zam yaptı. İmamoğlu ne yaptı ki?
Ya
kandırdı, başa geldi, yerinde oturdu onun.
Kandırmayla.
Kandırma tabii, halkı kandırdı.
Teşekkür
Valla ben herkese kızıyorum şu anda.
Mesela.
Büyüğünden tut küçüğüne kadar.
Ablaya da soralım.
Bu kadar.
Herkes haykırıyor.
Aynı.
Kızdığın, sinirlenen kimse var mı?
Var.
Kim? Söyle.
Hanım var, kızım var.
Kızıyor musun onlara?
Yok.
Haykırmak dedik, tamam.
Mikrofon bende. Kime haykırmak isterim? Şu an yani.
Kimseye haykırmak istemiyorum. Sadece şunu demek istiyorum. Sosyal mesafeyi koruyalım. Milletimiz maskesini taksın. Güzel günlere inşallah varacağız yakın zamanda.